Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün PayPal ödemeli, burada yazıyor zaten. Olduğu için e, bizim parayı alamadığımız uygulamaları inceleyeceğiz. Birincisi bu, ikincisi bu. Bu da PayPal destekli olduğu için ödeme alamayacağız ama yine de oyunu bekletiyorum. Tabi gelsin. Göster. Şu anda kırk üç dolarda mı ne olmam lazım? Yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde kırk üç dolarda şu şekilde yaptığımda kırk altı dolar oluyor zaten. seksen üç dolar vermiş bana. Şu ufak bir ayarlama yapayım. Videomuza devam edeceğiz. Böyle bastığımızda gene PayPal diyor. PayPal diyor. yüz dolar yaptığınızda çekebilirsiniz diyor. İkinci bir seçeneğimizde yüz doksan dört T L yazan bu gelsin. İki tane elli level. Heh, şurada iki tane elli level e, şeyimizi birleştirdiğimizde, ya ben daha otuz dörtlerde falanım anca, o da birleştirdiğimizde anca diyor size yüz doksan dört dolar. Ha, burası sürekli değişiyor. Daha iki benim üç gün önce yüz seksen yüz yetmiş kadar inmişti. Dolara bağlı olarak diye düşünüyorum. Ben otuz ikinci leveldeyim daha. Epey de işim var. Bunlar ise zaten bu fazlası şey çıkartmamızı sağlıyor. Şöyle yirmi beş yirmi altı yapalım bir. Şuraya ayarlayalım. Şöyle şöyle şu şekilde. Üçüncü bir uygulamamızda eğer çıkarsa heh, üçüncüsü T L S bu uygulama. Bunda da yani normal Türk lirası olarak alabiliyorsunuz galiba ama tek sıkıntı şu, gelsin ekranımıza düşsün. Hı. Şu şekilde. Heh. İstatistikler mi diyor, profil mi diyorduk, aynen. Kazanç ödemeler falan dediğimiz hepsinde geliyor zaten. Para çekme geçmiş boş. Şöyle profil. Hah, kazançlar dediğimizde yüz on üç puanım var. O da sıfır nokta sıfır üç. Hadi bir şey anlatacağım. Duruyor iki dakika ya. sıfır nokta sıfır üç kuruş yapıyormuş. Minimum ödeme diyor bir milyon sekiz yüz altmış, yok on milyon mu? Yani on milyon sekiz yüz altmış iki gibi bir civar yapıyor. Şimdi gerek yok mu? O da yaklaşık olaraktan bu hesaba göre yüz T L gibi bir tutar yapacak diye düşünüyorum. Ödemeyi talep et dediğimde minimum içeriye gelmeniz gerekmektedir diyor. O da oyunu tamamıyla oynamamız gerekiyor. Bunların hepsini yaplayacağız da puan alacağız da. Epey uzun işlem anlayacağınız. Bu şekilde. Ee, üçüncüsüne gelecek olursak PayPal hesabı alabiliyor muyuz? O diğer videoda size e, ayrıntılı bir şekilde anlatılacaktır. Görüşmek üzere.